Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan, Karadeniz'de bulduğumuz gazın ardından kara alanlarındaki çalışmalarımızın da sonuçlarını almaya başladık. Üç yeni kuyuda petrol keşfettik, dedi. Kongrelerimizi tamamlamış, teşkilatlarımızı iki bin yirmi üçe hazırlamış bir parti olarak her anı, her günü en verimli şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ekonomide ciddi bir toparlanma bekliyoruz. Petrol ve doğal gaz aramacılığında da önemli bir ivme yakaladığımızın müjdesini paylaşmak istiyorum. Kara alanlarında sürdürdüğümüz çalışmaların sonuçlarını almaya başladık. Daha önce petrol yok denilen kuyulardan petrol üretmeye başladık. Üç yeni kuyuda petrol keşfettik. Diyarbakır'da iki, Kırklareli'ndeki kuyularda altı bin sekiz yüz varil ilave sağladık. altmış bir bin varilin üzerine çıktı. Doğal gazın vatandaşlarımıza hizmetine sunumu için şebeke genişletme çalışmaları sürüyor. Pakistan merkezli The Express Tribune gazetesinin haberine göre, Sinovac'ın geliştirdiği CoronaVac aşısını olan Pakistan'dan hac için gelenlerin Suudi Arabistan'a kabul edilmemeleri sonrası krallığın tutumu Çin aşısı hakkındaki görüşünü ortaya koymuş oldu. Bu durum üzerine Pakistan Dışişleri Bakanlığı, açıklama yaparak Suudi hükümeti ile görüştüklerini söyledi. Bakanlık, Suudi yetkililerden Sinopharm ve Sinovac dahil olmak üzere Çin aşılarını onaylı aşı listesine kaydetmelerini istedi. Bakanlık ayrıca yaptığı açıklamada Çin dışındaki ülkelerden aşı almanın zorluğunun da altını çizerek, CoronaVac'ın Dünya Sağlık Örgütü D S Ö tarafından tanındığını hatırlattı. Basına yansıyan bir başka habere göre ise Suudi Arabistan, Çin aşısı olan Pakistanlıların otel karantinası uygulanmak şartıyla ülkeye girişine izin verecek. Çin aşısı olan Pakistanlıların ülkeye alınmaması krizi sonrası Suudi Arabistan hükümeti, ülkelerine girebilmek için önerilen aşıların listesini yayımladı. Listede Pfizer, Oxford, Moderna ve Johnson ve Johnson aşıları yer alırken Çin aşısı CoronaVac'a yer verilmedi. Suudi Arabistan'ın yayımladığı liste nedeniyle Türkiye'de Çin aşısı olanlar da hacca gidemeyecek. Akçaabat Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim gazetemizi ziyaret edip çalışmaları hakkında açıklamalarda bulundu. Ekim şunları dile getirdi.
Olduğumuzda bölgeler var. Çolaklı bölgesinde bir e, arazi var. O arazi e, tamamen kamu kurumlarına, kurumuna ait, kamuya ait bir yer. Bu arazi olabilir. E, kamulaştırmak isterlerse daha batıda kamulaştırılması gereken yerlerimiz var. E, yerde sıkıntımız yok. E, önemli olan bu işleri e, organize edip yerleşkeyi daha genişlemek istiyorlarsa Akçaabat'ın içerisinde bir alana taşımaktır önemli olan. Bizim fikrimiz budur. Çalışmalarımızı da bu yönde e, yapmak istiyoruz.
Akçaabat, Akçaabat yapıldı, Akçaabat'ta kalsın diyorsunuz yani.
Akçaabat'ta yerleşkenin, ana yerleşkenin Akçaabat'ta kalmasını arzu ediyoruz.
Zaten orası.
Yani bu daha da genişleyecekse, fakülteleriyle daha büyük bir alan, Söğütlü bölgesindeki alan yetmiyorsa ona alternatif daha geniş e, Akçaabat'ın batı kısmında yer var.
Tabii. Yapılan.
Orası alınır, orası dizayn edilir. Ona göre e, o bölgede de yeni yerleşke oluşturulmuş olur.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu arada ben Çolaklı'ya hiç gelmedim ama ben de babam Çolaklı'da var.
Öyle mi? Çolaklı mahallemizde ya, o Kamara denilen yer var ya, Kamara.
Ben hiç gelmedim.
Hiç mi gelmedi?
Yok.
Nasıl?
Ee, komutan sadece Çolaklı biliyorsunuz.
Evet.
Ondan halıdayı çocuğum ben.
Aa, tamam.
Ama
Kamara denilen bir yer var, orada o bölge müsait.
benim babam ilkokuldayken çıkmış gelmişler.
bir Haziran sonrası başlayacak normalleşmeye az bir süre kala normalleşmenin nasıl olacağına dair çalışmalar ortaya çıkmaya başladı. Gelen bilgilere göre sahillerde, parklarda, bahçelerde kişiler arası iki metre şartıyla vatandaşlar maskesiz oturulabilecek veya dolaşabilecek. Koronavirüsle mücadele kapsamında on yedi Mayıs'ta başlayan kademeli normalleşme bir Haziran'da sona eriyor. Türkiye, bir Haziran itibarıyla normalleşmeye başlayacak. Gözler, önümüzdeki hafta yapılması planlanan kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklayacağı kararlara çevrildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün yaptığı açıklamada, Haziran ayında yoğun bir aşılama kampanyası yürüterek, ülkemiz genelinde normalleşmeyi temin etmeyi hedefliyoruz, diye konuşmuştu. bir Haziran'a az bir süre kala normalleşmeye ilişkin çalışmalar da ortaya çıkmaya başladı. Hürriyet'in haberine göre vakalarda düşüş sürdüğü takdirde, kafe ve restoranlar kişi sınırlamasıyla açılacak. İlk etapta açık alanlarda düğünlere, daha sonra da kapalı düğün salonlarına izin verilecek. Sahillerde, parklarda, bahçelerde kişiler arası iki metre şartıyla vatandaşlar maskesiz oturabilecek veya dolaşabilecek. Koronavirüs salgını ile mücadele tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de devam ederken, aşı çalışmaları hız kesmeden sürüyor. Bu noktada aşı tercihini yerli aşıdan yana kullanmak isteyen vatandaşlar, yerli aşı ne zaman çıkacak, tarih belli mi sorusuna yanıt arıyor. Konuya ilişkin son dakika açıklaması ise Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca, yerli aşıda sona gelindiğini açıkladı ve müjdeyi verdi. Ülkemizde aşılama çalışmaları tüm hızıyla devam ederken, yerli aşı ile ilgili Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada elli yaş üstü aşılamanın bir Haziran itibariyle yapacağını duyurdu. Bugün ise Fahrettin Koca sosyal medya hesabından, yerli aşı ne zaman çıkacak sorusuna yanıt verdi. Koca, yerli aşıda sona gelindiğini açıkladı ve müjdeyi verdi. Yerli aşımızla ilgili de son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Faz çalışmaları devam eden üç aşı adayımızdan biri faz üç aşamasına gelmiştir. En kısa sürede faz üç aşılamaları başlayacaktır. Kendi geliştirdiğimiz aşımızın kullanımının da yaklaştığı müjdesini vermek isterim.
Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Suat Hacısalihoğlu, TOBB ve üç yüz altmış beş Oda Borsa tarafından üyelerine yönelik sağlanan nefes kredisinin sekizinci etabının bir Haziran tarihinden itibaren uygulamaya koyulacağını söyledi. Covid on dokuz salgınının işletmeler üzerindeki etkisini hafifletmek üzere uygulanacak TOBB Nefes Kredisi'ne başvurular, oda ve borsalardan alınacak faaliyet belgesi ile Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, İş Bankası, Garanti Bankası, Yapı ve Kredi Bankası, Akbank, Denizbank, Ziraat Katılım ve Vakıf Katılım Bankası'ndan yapılabilecek. Kredi Garanti Fonu da hazine desteğiyle kredilere kefil olacak. T T S O Başkanı Suat Hacısalihoğlu, kredi ile işletmelere altı ay tamamen ödemesiz dönem imkanı tanınacağını ifade ederek, kredi taksitleri ödemesiz dönem sonrası on iki eşit parçada ödenecek. Kredinin faizi yıllık yüzde on yedi virgül elli olacak. Krediden cirosu on milyon T L ve altında olan ve iki bin yirmi yılı cirosunda iki bin on dokuz yılına göre yüzde yirmi beş kayıp yaşayan işletmeler faydalanabilecek. iki bin on dokuz yılından sonra kurulmuş işletmelerde ise ciro kaybı şartı aranmayacak. iki bin yirmi yılı cirosu bir milyon T L'yi aşmayan KOBİ'ler azami elli bin T L, cirosu bir on milyon T L arasında olan KOBİ'ler ise azami iki yüz bin T L kredi kullanabilecek dedi. C H P Trabzon Milletvekili Kaya, çayda kota kontenjan sorununu meclise taşıdı.
Geçtiğimiz hafta yaş çay taban fiyatı destekleme ile beraber dört lira olarak açıklanmıştı. Daha bir hafta oldu, bu fiyat şu an iki nokta yedi liraya düştü. Neden mi düştü? Çaykur'un kota ve kontenjan uygulamaları yüzünden. Üreticilerimiz bir dönüm çaylıktan ortalama bin bin iki yüz kilogram çay kesiyor. Çaykur kota koyarak bu çayın sadece altı yüz kilogramını alıyor ve üreticiye adeta geri kalan ne yaparsan yap diyor. Yetmiyormuş gibi günlük kontenjanı da on kilograma düşürüyor. Bu bir zulümdür. Çay üreticilerimizin emeğini, alın terini özel sektörün insafına terk etmektir. Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu dünkü grup toplantısında sözünü verdi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise, Salı günü gerçekleştirdiği C H P grup toplantısında şunları söylemişti. Çay üretimi başladı, üreticiler şikayetçi, her dönem şikayetçiler. bir. Çay kanununu niye çıkarmıyorsunuz? Rizeli'ye sormak isterim. Ya arkadaş, sevgili Rizeli kardeşim, bu AK Parti milletvekilleri geldiği zaman, on dokuz yıldır iktidardasınız, çay kanununu niye çıkarmıyorsunuz? Diye bir soru sormuyor musunuz? Ha, derlerse ki, ya biz bunu beceremiyoruz, çıkaramıyoruz, söz ben çıkaracağım, ben hazırlayacağım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu hazırlayacak. Altına basacak imzayı, verecek ama çay kanunu hazırlarken çay üreticileriyle bir araya geleceğiz, konuşacağız. Bu kanun senin işini görüyor mu, görmüyor mu? Kota ve kontenjanın kaldırılması lazım. Ne kotası, ne kontenjanı kardeşim. Ekmiş, emek harcamış, gübrelemiş, şimdi kesiyor, satacak. Efendim, kontenjan var. Ne yapsın şimdi? Tarlayı mı imha etsin bu adam?
Çayda taban fiyat uygulaması olması lazım. Bir rakam açıklıyorlar ama bu taban değil, tavan olarak anlaşılıyor, herkes onun altında satıyor. Değerli arkadaşlarım, ayrıca çay ithalatı uygulamasına da son verilmesi lazım. Ne çay ithalatı ya? Çay Türkiye'de kardeş. AK Parti Trabzon İl Başkan Yardımcısı, İnsan Hakları Birim Başkanı Aydoğan İskender, yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi dolayısıyla açıklamalarda bulundu.
Başkanlığı olarak demokrasi tarihimizde kara bir leke olan yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesinin vicdanlarda açtığı yaraların unutulmaması amacıyla düzenlemiş olduğumuz basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Genelliği denildiğinde ilk akıllara gelen Türkiye ve aziz milletimiz demokrasi ve insan hakları adına birçok fedakarlığı göze almış, bu uğurda çok sayıda bedel ödemiştir. Her bir vatandaşımızın gönlünde yer edinen, hamuru vatan sevgisiyle yoğrulan milletin evlatları, hukukun vesayet altına alındığı dönemlerde işkenceler görmüş ve idam sehpalarında şehit edilmişlerdir. Vesayet ve beraberinde getirdiği darbeler milletimize fayda getirmemiş, milletimizden demokrasisini, ekonomisini, moral ve motivasyonunu koparıp götürmüştür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hukukun askıya alındığı toplumsal ve siyasal düzene ilk darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta altmış Başbakan Adnan Menderes ile yol arkadaşlarının tutuklanması ve idam edilmesiyle gerçekleştirilmiştir. Milli irade ile arasına perde çekenlerin insanlığa, demokrasi ve vicdanlara yönelik büyük bir ihaneti olarak hafızalara kazındı. Burada yaşatılmaya devam edecektir. Bu vesileyle yirmi yedi Mayıs'ların, on iki Eylül'lerin, yirmi sekiz Şubat'ların, on beş Temmuz'ların tekrar etmeyeceğini, her türlü vesayete karşı var olan mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğimizi belirtiyor. Demokratik ve özgür bir ülkede yaşayabilmemiz için canlarını feda eden Adnan Menderes, Fatih Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan başta olmak üzere tüm demokrasi şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Trabzon'da yürütülen FETÖ soruşturması kapsamında bir süre önce açığa alınan Akçaabat İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı İgnin de aralarında bulunduğu, içlerinde astsubay, uzman çavuş, sözleşmeli er ve eski askeri öğrencilerin de yer aldığı sekiz kişinin sorgusu emniyette sürüyor. Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Fethullahçı terör örgütü, paralel devlet yapılanmasına yönelik Trabzon, Antalya ve İstanbul illerinde gerçekleştirdiği eş zamanlı operasyonlarda sekiz şüpheli gözaltına alındı. FETÖ, P D Y soruşturması kapsamında bir süre önce açığa alınan Akçaabat İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Y G ile birlikte, Astsubay N K, Uzman Çavuş F M A, Sözleşmeli Erler H Ş, E B, T Y, eski askeri öğrenciler E Ç ve İ Y B'nin Trabzon Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri devam ediyor.
Trabzon'un Ortahisar İlçe Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, Ticaret Bakanı Mehmet Muş'a, hayırlı olsun, ziyaretinde bulundu. Bakan Muş ile bir süre sohbet eden Başkan Genç, yeni görevinizde sizlere ve ekibinize başarılar diliyoruz. Bugüne kadar ülkemize çok değerli hizmetlerde bulundunuz. İnşallah, bundan sonra da ülkemizin ekonomik kalkınmasında çok büyük yeri olan Ticaret Bakanlığı görevinde başarılı çalışmalara imza atacaksınız. Buna yürekten inanıyoruz dedi.